Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum mini videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. Bebeğini kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, şişlerimi değiştim. Bunları kullanacağım daha kısa oldukları için. Şimdi ilk önce ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Model 6 ve 6'nın katlarından oluşuyor. Artı 3 ilmek ilave edeceğiz. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artı 3 ilmek. 6 ve katları artı 3 ilmek ilave ettim. Başlamadan buraya şöyle bir düğüm atıyorum. Fazlalık ipimi alıyorum ve başlayalım. Evet, ilk olarak şöyle lastikle başlayacağım. Bir ters bir düz lastik yapacağım. Daha sonra modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Ben şöyle lastiğimi biraz büyütüp geliyorum. Evet, ben şöyle 3 sıra kadar lastiğime gittim. Bana bu kadar yeterli model anlatabilmek için. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bu arada. Bir sıra düz öreceğim. Modeli başlamadan önce modeli arka yüzden kuracağız bu arada. Şimdi bu sıradan sonra modelimi kuracağım.
Evet, şöyle bir sıra düzümü ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir tane ilmeğimi örüyorum ters olarak. Daha sonra ipimi arkaya atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi tekrar arkaya alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi tekrar öne atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpi tekrar benden yana aldım. Bir tane ters ördüm. İpi arkaya attım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi tekrar benden yana aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıyorum. Bir tane ters ördüm. Bu da kenar ilmeğim. Yine bunu da ters örüyorum. Evet, bakın şöyle modelimizi kurduk. Dediğim gibi modeli arka yüzden kurduk. Şimdi renk geçişi yapacağız. İpimi alıp geliyorum. Beyaz ipimi buraya bağladım. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Renk geçişi yapacağım için ilk ilmeğimi de örüyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bıraktığım ilmeklerimi de örüyorum. Evet, şöyle bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum bu sırada.
Evet, bir sıra ters, düz bir sırada ters olarak beyaz ipimle ördüm. Şimdi yine renkli ipimi alıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Yanındakini de ördüm. Şimdi bakın devam ediyorum. Şu iki ilmeğimi sağ şişime örmeden aldım. Daha sonra bakın şu ipimle üçüncü ilmeğimi birlikte örüyorum bu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi aldım. Bakın şöyle 5 ilmeğimi aldım. Şimdi bakın bu da yine şöyle üçüncüye denk gelecek. İpimi alıyorum. Bir de böyle üçüncü ilmeğimden şişimi geçirdim ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Bakın tekrar şöyle göstereyim size şu şekilde. Şimdi yine buradan iki tane aldık. Buradan iki tane, bir tane de arada vardı. 5 tane ilmek aldım. Bu ipimle buradaki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi aldım. Bu ipimin altından şişimi geçiriyorum ve ikisini birlikte şöyle örüyorum. Şöyle bir görüntümüz olacak bu arada. Devam ediyorum. 1, ikisini aldım. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi arkaya atıyorum. Daha sonra bakın şu renkli ilmeğimi bir de bu iki ilmeğimi alıyorum birlikte. İpimi buradan üste alıyorum ve ters bir örgü örüyorum. Yani renkli olan ipimi yine renkli ipimle ters ördüm. İpimi tekrar arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi benden yana aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi benden yana aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi benden yana aldım. Bu ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, bir de buradaki renkli ilmeğimi alıyorum. Toplamda 3 ilmek aldım. Yine bakın ipimi arkaya alıyorum ve kenar ilmeğimi ters olarak ördüm.
Devam ediyorum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum burada. Tekrar diğer ilmeğimi de örüyorum. Kalan bütün ilmeklerimi bu sırada beyaz ipimle öreceğim. Düz örgü yapıyoruz şimdi. Bir sıra düz örgümü ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir sıra tersimi de ördüm. Şimdi tekrar modeli şekillendireceğiz. Yine bu işlemi renkli iple yapacağız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bakın şu ipimizle kenara yarım model kuruyoruz. Bu ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Şöyle ikisini birlikte aldım. Şimdi tekrar buradan iki tane, bir tane ortada var. Bir de bu ikisi, toplamda 5 ilmeği alıyorum. Modeli araya kaydırıyoruz bu arada bu şekilde. Onun için kenarda yarım olacak şu anda. Şimdi bu ipimi alıyorum. Bir de bu üçüncü ilmeğime şöyle şişimi geçiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde model iyice belirginleşiyor. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Buradan ipimi alıyorum. Bir de bu ilmeğimi alıyorum. İkisini birlikte ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Daha sonra yine bu ipin altından şişimi geçiriyorum. Bir de bu ilmeğimi, ikisini birlikte şöyle ördük. Modelimiz iyice şeklini aldı artık zaten. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi aldım. Bakın yine 5 ilmeğimi aldım. Şimdi şu ipimle bu ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi model ortaya çıktı. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Bu ilmeğimi de örüyorum. İpimi arkaya atıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi benden yana alıyorum.
Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden yine sağ şişimi aldım. İpimi benden yana alıyorum. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden yine sağ şişimi aldım. İpimi benden yana aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden tekrar sağ şişimi aldım ve ipimi benden yana aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Evet, devam ediyoruz. Bazen kazalar olabiliyor. Şimdi ne yaptık? Bir sonraki model için ipimizi uzattık ve hazırlığımızı yaptık. Öyle düşünün bu sırayı. Bakın. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Yine kenar ilmeğimi de örüyorum. Yani bütün ilmeklerimi bu sırada düz örüyorum. Bir sıra düzümü ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum bu sırada. Bir sıra düz, bir sıra tersimi tekrar beyaz ipimle ördüm. Şimdi yine renkli ipimi alıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Yanındakini de örüyorum. 1, 2 ilmeği sağ şişimi örmeden aldım. Daha sonra bakın şöyle ortadakine bağlıyoruz her zaman modeli. Onun için buraya iki tane örmeden ilmeğimi aldım. Bu ipimi alıyorum. Bir de bu ilmeğimi, ikisini birlikte tekrardan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. Yine modeli kaydırıyoruz bu arada gördüğünüz gibi. Şimdi yine bu ipimi alıyorum, bu ilmeğimi alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden tekrar sağ şişimi aldım. Bakın yine bu ortadakine bağlayacağız modeli. İpimi aldım, bir de bu ilmeğimi aldım. İkisini birlikte ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi tekrar aldım. Bu ipimle bu ilmeğimi birlikte örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Bu iki ilmeğimi Düz olarak ördüm. Evet, bakın model iyice belirginleşti artık. Şimdi tekrardan şöyle kenar ilmeğini aldım bakın. Şimdi burada yine model tekrarı olacak. İpimi arkaya aldım. Bir renkli ipim, bir de bu iki beyaz ipimi alıyorum. Ve şöyle ipimi üste alıyorum tekrar. Daha sonra bu ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi tekrar üste alıyorum ve ters ilmeğimi tekrar ters ördüm. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi benden yana aldım ve yine bu ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden tekrar sağ şişime aldım. Bakın burada da bir iki ilmeğim, iki düz beyaz ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir de buradaki renkli ilmeğimin birini alıyorum. İpi şöyle benden yana alıyorum ve kenar ilmeğini örüyorum. Şimdi bakın ne yaptık? Bir sonraki model için tekrar iplerimizi buraya germiş olduk bu şekilde. Dediğim gibi bundan sonrası zaten sıra tekrarı. Yine burada iki sıra beyaz ipimizle örülecek. Bir sıra düz, bir sıra ters. Ondan sonra renkli ipimizle tekrar şu iplerimizi şöyle yukarıya doğru tutturacağız ve model bu şekilde devam edecek. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın çok şık, şık bir model. Ben çok beğendim. Severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şöyle arka kısmını da göstereyim size. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Evet, bu modelden ne yapabilirsiniz? Bere yapımında kullanabilirsiniz. Çok şık olur diye düşünüyorum. Yine bu şekilde yelek yapımında, süveter, kazak yapımında kullanabileceğiniz çok kolay, çok da güzel bir model. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Böylelikle de bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.